Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. İkinci yerden devam ediyoruz.
Here we go again. Nil-nil then, and we're back underway.
Heyecan dorukta arkadaşlar. Az önce yayınlayacağım, yayınladı, yayınlayacağım bölümü adını da o koydum.
Daniel Alves.
Oo, yalnız abi bunlar ısınmamış ya.
And it's Pedro. Pedro has a look up from the right-hand side, seeking out options.
Isınmamış kadroyla biz sahaya çıktık. İnanamıyorum.
Alaba.
Hadi abi ya, hadi. Milli takımdan gelecek zamanı buldu bunlar da arkadaşlar ya.
Ribery. Thiago.
Gerçekten çok kötü oldu.
Lahm. And that's a throw-in.
Taç bizim abi. Ve çok dikkatli olmamız lazım.
Promising move that.
Onu yediğimiz an biteriz.
Good inroads into enemy territory, but no joy. Neymar gets it into the middle.
Şimdi kafa, haydi şut gelmedi.
Clears it out of harm's way.
Şimdi pas.
Mathieu. That is a terrific run.
Orta, kafa gelmedi maalesef.
Lahm can hoist it clear.
Mutlak gol şansı.
And the keeper turns it behind.
Kaleci. Kaleci, kaleci, kaleci.
That's got unrattled.
Ama kaleci kim onu da bilmiyoruz ki abi. Çıkma.
Forward it goes.
Hayır, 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 hayır. No, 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 no. Bak bomboş, bomboş defans var.
Nil-nil still. It's a game that needs a bit of life injected.
Bomboş. Isınmamış oyuncular.
Vermaelen positions himself well and cuts it out.
Baba lan. Gerizekalı Arda alsana.
Tries a through ball. Defence has got rid of that.
Sen nasıl olur da.
That's gone a long way up and away.
Çok güzel. Güzel oldu yalnız da.
Try as they might, they just couldn't get into an attacking area. He's on the move, and he's going to have to go it alone. Messi with the ball through. He's come through and he's had a quick look inside.
Baba.
Neymar. It's Neymar!
Şimdi bir şut. Kaleci.
Too long to get the shot away.
İnanamıyoruz.
Yeah, he just took too long to make his mind up.
<clears throat> Maç aa sıfır sıfır berabere kalırsak iş kötü ya.
What a big opportunity missed there.
Gol atmamız lazım. Ve siz niye ceza sahasına gelmiyorsunuz abi?
Barcelona are seeking to correct a bad recent habit of conceding goals around this time.
Kıstır kenara, kıstır kıstır kıstır. Hop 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 hop.
Crunching tackle. It is still anyone's game, nil-nil. Aimed long and direct.
Oo, geç devreye girdik.
Spoon forward.
Allah cezanı vermeye. Lan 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 lan.
Fires it in low. That is wayward.
Ucuz kurtulduk yemin ediyorum ya. Abi ucuz kurtulduk. Bir de şimdi var ya buradan bir kaparsa. Haydi kardeşler haydi.
Mathieu. Barcelona haven't made a substitution yet. Neymar tries to get it forward quickly.
E ben o topu almaz mıyım? Neuer tamam.
Tried to play it through.
Kaleci Neuer. Neuer'siz zaten zor abi.
I timed this run brilliantly, and I think he has every right to be a little
İş çok zor.
With, with the passer then, and I think he's letting him know right <laughs> now about that.
Helal olsun be koçum be.
Just a little more behind it was needed.
Alırız oğlum böyle topu. Çabuk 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 çabuk.
Mats Hummels gets into the right position to intercept.
Ay.
Thiago.
Burada alaydık iyiydi o topu ya.
Robben. Has he found his man?
Lan al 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 al. Lan adamın üstüne gittik be.
Javi Martinez. Schweinsteiger. Lewandowski.
Tamam.
And it's Pedro.
Ver Pedro'ya.
And he has been fouled there.
Faul hocam. Faul hocam.
Well, the ref's been lenient here.
Sarı kart değil.
I doubt he'll get too many more chances.
Uyarı geldi abi. Geç.
Bravo with a real chance here.
Ya kaleci.
To have such a talented taker of free kicks in your team is a massive plus.
Messi. Bak bakayım şimdi.
He's always capable of producing something special from these positions.
Messi vuruyor. Olmadı.
And he's there to hoof it away.
Neuer. Şimdi baskı zamanı Barcelona'da.
Messi!
Oh, the ball in had such good pace on it.
E ama abi sen oradan gider kafa atarsan.
I think the cross was an absolute peach. Oh, look, they should have reacted to that quicker. You know, still he was helped by the fact that the marking was so poor.
Yalnız bir dahakinde de böyle giderse uzatmalara gidecek arkadaşlar.
Lewandowski. Thiago tries a long pass towards the front.
Daha bir uzun video çekebilirim. Oba aman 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 çıkar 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 çık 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 çık.
Questions were asked, but he's given the answers. Neymar.
Çıkar abi top oradan, çıkar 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 çıkar.
Mathieu. If we're going to get a winner, it's got to come now.
Hop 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 hop.
Mathieu. Aimed in towards the centre.
E abi senin yapacağın işte.
He's dealt with that well.
Lan geri çekil dedim mi ben sana?
Well, they've got one eye on the clock, but the balancing act is very fine at this stage. Go for it, and it could backfire.
Bak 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 şaşırtmaya çalışıyor sözüm ona beni.
Sit back, and it may be at a price.
Sen kim, beni şaşırtmak kim lan?
Now the pass.
Ama sen nasıl yetişmezsin abi?
Ribery. Alaba.
Şöyle alıp lan içine kadar araban.
Now it's Lewandowski. Deftly done. Now here's the through ball.
Siktir.
Firmly met.
Ooo kaptırma.
So time is nearly up. One final twist perhaps. Sergio Busquets passes it through.
Neymar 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 çık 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 çık.
To the keeper and go again.
Diyeceğim de. Sorunsuz kaldı yani ya.
They've got it back as soon as they gave it away. Barcelona can't seem to retain possession. It's come loose.
Boşu boşuna ara pas ya.
Messi.
Siktir orospu.
Ribery.
Tövbe yarabbi ya astar ya.
This late on, they need to be pushing forward if they're gonna get a result.
Küfür ettirdiler bana.
Jerome Boateng.
Al lan o topu. Neyse arkadaşlar.
And there goes the final whistle.
Kader böyleymiş.
Well, it's ended all square, but with their home leg to come, there's little doubt which side this favours now.
Bakalım. Uzatma veriyor mu? Gerçi vereceğini zannetmiyorum.
So what do you take away from it all, Jim?
Pardon arkadaşlar. Gerçi vereceğimi zannetmiyorum.
The draw shows a level of industry from both sides here. On that alone, I think it's been quite an interesting encounter, actually.
Bakalım. Hadi be. Yok, vermedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ee, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve videonun altına yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, berabere kaldık farkındayım ama yapacak bir şey yok. Her şeyi rövanş belirleyecek. Yalnız çok riskli bir maç olacak arkadaşlar. Onu baştan belirteyim ben. Ee, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.